Neslihan Akıncı, Cevdetiye kasabasından geliyorum. Köpeğim garibime yolda araba çarptı. Arkasına bile bakmadan kaçtı. Nereye başvurduysam hiçbir yerden yardım alamadım. Haytap, teşekkür ediyorum Haytap ekibimize. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkürler.
Osmaniye'ye on bir kilometre uzaklıktaki Cevdetiye kasabamızdan kliniğimize gelen dört aylık olduğunu tahmin ettiğimiz yaralı bir canla birlikteyiz. Sağ ön patisinde ulna radius kemiklerinde iki ayrı kırık vardı. Ee, ayrıca açık yara tespit ettik. on yedi dikişle on iki santimlik açık yarayı tekrar yara dudakları oluşturarak deri bütünlüğünü sağladık. Çarpıp kaçmışlar ve çarpıp kaçanın sorumluluğunu bir üniversite öğrencisinin harçlığı, bir babaannenin torununa vereceği harçlıkla e, kapatıyor olmamız. Lütfen istirham ediyorum. Hayvan Hakları Kanunu çıksın, artık çarpıp kaçanlar sorumluluklarını yerine getirsinler. Çarpıp kaçmasınlar. Bu neyse bunun cezasını çeksinler. Bu hayvanlara şifa için bir çaba sarf etsinler. Kaza olabilir, insan hali, ama çarpıp da kaçılmasın lütfen.